Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda sizlere kolesterolden bahsetmek istiyorum. Kolesterol nedir? Yüksekliğinde ne gibi durumlarla karşılaşırız? Ne gibi hastalıklara sebep olabilir? Nelere dikkat etmeliyiz ve dengede tutabilmek için neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle kolesterol nedir? Kolesterol aslında bizim vücudumuzda da sentezlenen, var olan bir molekül. Kendisi steroid yapısında ve bunun bir alkolle olan birleşimi demek. Gerçekte bir sterol maddesi yani. Bu vücudumuzda hücre duvarında da olan bir madde. Hücre duvarının yapısına katılmakta. Bunun dışında vücudumuzda üretilmekle beraber biz bunu dışarıdan yediğimiz gıdalarla, özellikle hayvansal kaynaklı gıdalarla dışarıdan da almaktayız. Bunun fazla olması sonucu vücudumuzda kandaki düzeyleri de yükselmekte. İki çeşit kolesterolden bahsedebiliriz. Bunlar LDL ve HDL, özellikle kötü huylu ve iyi huylu kolesterol dediğimiz, iyi kolesterol ya da kötü kolesterol dediğimiz. LDL kolesterol özellikle bu kötü kolesterol olarak bilinmekte. Açılımı düşük yoğunluklu lipoprotein olarak geçmekte. Bu damarlarda birikerek kalp krizi ve inme gibi birçok ciddi sağlık sorununa neden olabilmekte. Aslında LDL kalp ve damar sağlığımızı tehdit ediyor. Bunun dışında HDL ise iyi kolesterol dediğimiz, yüksek yoğunluklu lipoprotein dediğimiz HDL ise bizim bu kalp ve damar sağlığımızı korumamızda yardımcı. Bunun yüksek olması önemli. Bu aynı zamanda LDL'nin karaciğere taşınarak tasfiye edilmesine de yardımcı olan bir lipoprotein diyebiliriz. Çok fazla yağlı gıdalar ya da karbonhidratı aşırı aldığımızda, aşırı karbonhidrat tükettiğimizde kanımızdaki LDL seviyesi yükselmekte. Buna kolesterol yüksekliği denmekte. Bunun dışında hiperkolesterolemi ya da hiperlipidemi isimleriyle de bunu duyabiliriz. Bu şekilde bilebiliriz. Eğer LDL seviyesi çok yüksek ise ve HDL seviyesi çok düşük ise yağlı maddeler damarda birikerek ve bir tortu halinde birikimi yapabiliyor.
Bu tortu da bizim atar damarlarımızdaki kanın yeterli miktarda geçişini engellemiş olmakta. Onun önüne adeta bir set çekmekte. O bölgeyi, damarın içini daraltmakta ve kan akışını da engellemekte. Bu da tabii ki <clears throat> beynimizde olsun, kalbimizde olsun çeşitli ciddi sorunlara yol açabilmekte. Hatta bunların devamı olarak, ileri durumları olarak ölümlere kadar giden durumlara yol açabilmekte. Yüksek kolesterolün belirtisi var mıdır? Bunun belirtisi aslında kolesterol yüksekliği tek başına, kendi başına bir belirti vermiyor. Genel olarak kolesterolün devamlı yüksek olması ve bu damarlarda oluşan plaklar nedeniyle çeşitli organlarda yaptığı komplikasyonlarla ortaya çıkabilmekte. Örneğin kalpte kalp krizi yapabilmekte ve bu beyin damarlarında yine tıkanma olduğunda inme gibi <clears throat> sorunları yol açabilmekte. Bu tür acil durumlar genelde kolesterol yüksekliği atar damarlarda plak oluşumuna neden olana kadar ve bu sebeple de bazı böyle acil belirtiler verene kadar pek anlaşılmıyor, ortaya çıkmıyor. Burada oluşan plaklar atar damarları daraltıyorlar ve böylece damarlardan daha az kan geçmesine neden oluyor. Ve bu plak atar damarın içini kaplayan tabakanın da, yani o damar cidarının bozulmasına da neden olmakta. Tabii ki bu damar yapısı bozulunca çok ciddi sorunlar, komplikasyonlar ortaya çıkabilmekte. Kolesterol yüksekliğini anlamanın tek yolu kan testi yaptırmak. Kan testinde ortaya çıkabilmekte. Total kandaki total kolesterolden bahsedilmekte. Bu genellikle LDL ve trigliseridin toplam oranını belirtmekte ya da miktarını. Genel olarak 1 desilitrede 240 miligramı aştığında kolesterolün yüksek olduğundan bahsedilebilir. Aslında bu sınır 200 olarak belirlense de 240'ın üzeri direkt olarak yüksek kolesterol olarak algılanmakta. Ve eğer 20 yaşını geçen sağlıklı bir bireyler iseniz en azından belli aralıklarla kanda kolesterol ölçümü yaptırmanız da tavsiye edilmekte. Doktorunuza danışarak tabii ki. Bunun dışında eğer ailede yüksek kolesterol sorunu taşıyan başka kişiler var ise ya da yüksek tansiyon gibi, kilolu olma durumu gibi, sigara içme gibi öykülerde mevcut ise bu kişilerin doktor kontrolünde çok daha sık yaptırmaları gerekmekte kolesterol ölçümlerini.
Bazen kolesterol yüksekliği genetik olarak da mevcut olabiliyor, ailesel olabiliyor. Buna ailevi hiperkolesterolemi deniliyor buna. Bu genetik olarak aktarılan bir rahatsızlık ve bu tür kişilerde kolesterol düzeyi, total kolesterol 1 desilitrede 300 miligramın üzerinde olabilmekte. Ve bu kişilerde deride yağlı maddelerin birikmesi sonucu oluşan bazı sarımsı, sarı renkli yumrular şeklinde oluşumlar da mevcut olabilmekte. Kolesterol yüksekliğinin tabii ki tek başına dediğimiz gibi tek başına belirti vermiyor. Zamanla oluşturduğu hastalıklar nedeniyle olumsuz etkilere yol açabiliyor ama bu hastalıklar çok ciddi hastalıklar. Bunlardan bir tanesi koroner arter hastalığı veya koroner kalp hastalığı olarak da bilinmekte. Genel olarak kadınlarda ve erkeklerde bazı farklı şekilde belirti verebiliyor. Ancak önemli olan burada tüm dünyada ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer alıyor olması çok önemli. Başında geliyor ölüm nedenlerinin. En yaygın olarak belirtileri göğüs ağrısı var, bulantı, aşırı yorgunluk şeklinde, nefes darlığı, boyun, çene, üst karın ya da sırt bölgesinde ağrı olarak kendini gösterebiliyor. El ve ayaklarda uyuşma ve soğukluk şeklinde de belirtileri olabiliyor koroner arter hastalığının. Bir diğeri kolesterol yüksekliğinin neden olabileceği hastalıklardan bir diğeri beynimize giden damarlarda kolesterolün sürekli yüksekliğine bağlı olarak plak oluşumları söz konusu olabilir ve bu bölgeye giden kan akışında yavaşlama olabiliyor ve hatta kesilme olabiliyor. Bu kesilme olması inme durumunu tarif ediyor aslında. İnme ciddi tıbbi müdahale, acil tıbbi müdahale gerektiren çok önemli bir durum. Eğer çevrenizde sizin de bu inme belirtilerini gösteren kişiler var ise mutlaka çok hızlı bir şekilde bir hastaneye yetiştirilmesi çok önemli. Bu inme belirtileri neler? Bunlardan bahsedelim. Ani denge ya da koordinasyon kaybı olabiliyor. Yüzün özellikle yarım bölgesinde his kaybı olabiliyor. Kuvvet kaybı olabiliyor. Vücudun yine yarı kısmında özellikle, tamamında da olabilir ama özellikle yarısında olması daha muhtemel, felç şeklinde gösterebiliyor kendini. Sersemlik yapabilir, konuşma güçlüğü olabilir. Yüzde, kol ve bacaklarda özellikle de Vücudun bir kısmında hissizleşme şeklinde kendini gösterebilir. Bulanık görme yapabilir, çift görme yapabilir ya da tamamen görme kaybına neden olabilir. Ani ve şiddetli baş ağrısı da yapabilir. Bu tür belirtileri eğer çevremizde bir kişide görüyorsak onu mutlaka en kısa zamanda hastaneye yetiştirmemiz gerekmekte. Tabii ki bu beyni besleyen damarlardaki tıkanmalar sonucu, plak oluşumu sonucu oluşan etkilerde eğer kalbi besleyen koroner arterlerde olan kalbin damarlarında oluşan, kalbi besleyen damarlarda oluşan plak oluşumu söz konusu ise bu durumda da kalp krizi geçirme riski ile karşı karşıyayız demektir. Tabii ki buradaki damarlar da bu plak oluşumlarına nedeniyle gittikçe daralmakta ve buradaki kanın akışı da geçişi de yavaşlamakta. Bu ilk başta belirti vermiyor, yavaş gelişen bir özellik. Buna ateroskleroz deniyor aslında. Buradan plaktan bir parça koptuğunda bu plağın çevresinde kan pıhtısı oluşmaya başlıyor ve bu kan pıhtısı oluştuğunda da zaten oradaki kan akışı engellenmiş oluyor. Kan gitmemeye başlıyor o kalp kasına ve kalp kası oksijensiz ve besinsiz kalmakta bu şekilde. Beslenemediği için de buna iskemi deniyor. Bu yoksunluğa iskemi deniyor. Oksijen alamadığı için kalp zarar görmeye başlıyor ve kalbin belli bölgeleri de ölmeye başlıyor. Bu kalp krizini ifade ediyor. Tıptaki dili de miyokard enfarktüsü olarak geçmekte. Bu tabii ki eğer gecikilirse burada acil bir müdahale edilmesi, çok hızlı müdahale edilmesi gereken bir durum. Eğer birkaç saat içerisinde ilk oluşmaya başladıktan itibaren birkaç saat içerisinde müdahale edilmezse kalpteki hasar geri döndürülebilemez ve ölümle de sonuçlanabilir. Amerikan Kalp Derneği'ne göre Amerika'da her 34 saniyede bir kalp krizi geçirmekte bir kişi. Her 34 saniyede bir kalp krizi görülmekte. Türkiye'de de her yıl 300 bin civarı kalp krizi vakası görülmekte ve bunların 125 bini maalesef ölümle sonuçlanmakta. Kalp krizinin nasıl belirtileri var? Göğüste ve kalpte daralma, sıkışma, ağrı ve sancı, kollarda ağrı ve sancı yapıyor, nefes darlığı, Anksiyete ya da ani şekilde panik durumu da görülebiliyor. Mide bulantısı, mide ağrısı, midede yanma, bu tür belirtiler de verebilir ve aşırı yorgunluk ve halsizlik gibi belirtiler vermekte. Tabii ki dediğimiz gibi bu özellikle bu tür risk altında olan kişilerin çevresindeki kişilerin de bilinçli olması ve bu tür belirtiler görülmesi durumunda çok hızlı şekilde hastaneye ulaştırılması gerekmekte. Eğer bu yüksek kolesterol daha periferdeki damarlarda bir plak oluşumu yapıyorsa, ki bunlar kollarda olabilir, bacaklarda, ayaklarda, midede ya da böbreklerde olabilir. Bu durumda periferik arter hastalığından söz edebiliriz. Bunların belirtileri de kramp yapabiliyor, ağrı yapabiliyor bu bölgelerde ve genel olarak yorgunluk yapabiliyor. Özellikle hareket edince ve egzersizle beraber ağrılarda artış, bacaklarda ağrı yapabiliyor. Bu hastalık ilerledikçe belirtiler daha da sık görülmeye başlıyor ve dinlenme sırasında bile artış görülüyor. Hastalığın daha ileri aşamasında ayak ve bacak derisinde incelme söz konusu olabiliyor. Deride solgunluk ya da parlaklaşma söz konusu olabiliyor. Buradaki dokuların ölmesinden kaynaklanan kangren olabiliyor. Bacaklarda ve ayaklarda iyileşmeyen ülserler ya da geç iyileşen ülserler görülebiliyor. Dinlenme halinde bile bacak ağrısı yapabiliyor. Bacaklarda kramp yapabiliyor. Ayak tırnaklarında kalınlaşma yapabiliyor. Ayak parmaklarında morarma görülebilir. Yine tabii buraların beslenememesinden kaynaklı, kan dolaşımının engellenmesinden kaynaklı bacaklardaki kıllarda kayıp görülebiliyor. Ve bacağın alt kısmının ısısında özellikle diğerine göre, bu tıkanma olan bölgede diğerine göre ısıda azalma görülmekte. Yüksek kolesterolün tabii bu kadar ciddi yol açtığı önemli hastalıkları korunma noktasında yapabileceğimiz şeyler var. Öncelikle tabii ki yüksek kolesterolün yüksek olması ne demek? Kandaki bazı değerler var. Bunlarla ilgili konuşayım. Öncelikle lipid profil testi yapılıyor yüksek kolesterolün belirlenmesi için. Doktorunuz bir kan örneği istemekte ve kan örneği laboratuvarda analiz edilmekte. Bunun analiz edilmesinden önce en az 12 saat öncesine kadar herhangi bir şey yiyip içmemek gerekmekte. Burada lipid profil testinde LDL kolesterolü, total kolesterol, HDL kolesterolü ve trigliserit değerleri ölçülmekte. Bazı tabii normal seviyeler var. LDL kolesterolünün İstenen, beklenen, ideal olan 100 desilitrede 100 miligramdan az olması istenmekte. HDL kolesterolünün 60'tan yüksek olması, trigliseridin yine 100'den düşük olması istenmekte. Total kolesterol yüksekliği ise 1 desilitrede 200 ila 239 araları genel olarak sınırda olduğu düşünülebilir ya da yüksek ama dikkat edilmesi gereken bir değer olarak düşünülür. Kolesterol seviyelerinin takip etmek gerekiyor tabii ki. Amerikan Kalp Derneği bunun 20 yaşın üzerindeki sağlıklı bireylerde 4 yılda bir yapılması yönünde görüşü. Aslında ülkemizde bu kontroller daha sık yapılmakta. Özellikle de ailevi bir yatkınlık varsa, ailenizde genç yaşta kalp krizi geçiren kişiler var ise ve bu hastalıklar, bu diğer kolesterol yüksekliğinin neden olduğu hastalıklar nedeniyle de aile yakınlarınızdan biri etkilenmişse sizin de kolesterol testini daha sık aralıklarla yaptırmanız gerekmekte. Doktor kontrolünde bunları yaptırmak ve değerlendirmek gerekmekte. Tabii ki bahsettiğimiz gibi erken aşamalarda hiçbir belirti göstermeyebiliyor kolesterol yüksekliği. Bunun için kolesterolün yükselmesini önlemek için bizim yapabileceğimiz şeyler var. Sağlıklı yaşamamız çok önemli. Sağlıklı beslenmek, düzenli olarak egzersiz yapmak, sigara içmemek, bunlar yapılabilecek şeylerin başında geliyor. Bunun için tabii bazı beslenme diyet önerileri de olabilmekte. Tabii ki öncelikle önerilen kolesterolün yüksek olmaması için Akdeniz diyeti dediğimiz beslenme tarzı önemli. Özellikle balığı haftada en az 2 defa olarak tüketmek, özellikle de somon, uskumru gibi balıkları tercih etmek. Bunlar kalp ve damar sağlığını korumaya yönelik omega 3 yağ asitlerini içermesi açısından çok önemli ve bunları tabii ki başka bir şekilde alma şansımız yok vücudumuza. Balığın içerisinde de bol miktarda mevcut. Bu yüzden haftada 2 defa balık tüketimi çok önemli. Bunun dışında tam tahıl tüketimi önemli ki tam tahıllar burada rafine edilmemiş, yani kabuk ve öz kısmı ayrılmamış, lif içeriği yüksek tahıllardan bahsediyoruz. Bunların içinde tam buğday olabilir, arpa, çavdar, yulaf, mısır, pirinç, chia tohumu olabilir, bulgur olabilir. Bunlar tüketilebilmekte. Bunlar aynı zamanda hem kolesterolün bağırsaklarda bu tür Lif içeren tahıllar, lif içeriği daha doğrusu bu yiyeceklerin bağırsakta kolesterol ile yarışarak onun emilimini de azaltma yönünde etkileri var. Ve koruyucu, bu şekilde koruyucu etkileri olmakta ve önemli bitkisel steroller içermekte. Asıl bu kolesterol ile yarışan maddeler bu tahılların içerisindeki bitkisel steroller. Yine aynı zamanda bitkisel sterol içeren sebze ve meyveler var. Bunlar da önemli. Özellikle günlük 2 gram kadar bitkisel sterol alımı LDL kolesterolünü yaklaşık %10 oranında düşürebilmekte. Bu da çok önemli. Özellikle sebze ve meyveleri değişik renklerde olmak üzere değişik çeşitlerde sebze ve meyve olarak günlük 5 porsiyon olarak toplamda tüketmek çok önemli. İşte bu sayede bu bitkisel sterolleri de yeterli miktarda alabilmiş olacağız vücudumuza. Bunun dışında yağlı tohumlar da var. Tabii ki fındık gibi, yer fıstığı gibi, ceviz, badem gibi. Yine burada chia tohumundan bahsedebiliriz. Keten tohumu. Bunlar doymamış yağ kaynakları vücudumuz için özellikle LDL düzeyini düşürmeye yardımcı olabilmekte. Günlük belli bir porsiyonda tüketilmesi, miktarın fazla aşılmaması şartıyla, çünkü fazlası da kilo yapabiliyor yağlı tohumlar olmaları nedeniyle. Günlük 50 ila 60 gram arası tüketilmeleri bu tür tohumların kolesterol seviyesinde, LDL seviyesinde %5 oranında bir düşüş sağlayabilmekte. Bunun dışında kuru baklagiller var. Kuru baklagillerin de haftada en az 2 kez, 2 öğün olarak tüketilmesi tavsiye edilmekte. Bunlar hem protein de kaynağı vücudumuz için sağlıklı beslenme yönünde, aynı zamanda çözünür lif kaynağı kuru baklagiller. Hem lif alımınızı destekliyor hem de kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olmakta. Tabii ki tüm bu beslenmeye ek olarak hareketli bir yaşam, egzersiz, düzenli olarak egzersiz yapmak çok önemli. Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği yetişkinlerde haftada en az 2 kez toplamda 150 dakika kadar hafif veya orta derecede egzersiz yapımı ya da yine aynı Sıklıkta 75 dakika olacak kadar bir ağır veya orta egzersiz tavsiye edilmekte. Tabii ki haftada bunu eğer 300 dakika kadar yapabilirsek hafif ve orta düzeyde bu sağlıklı yaşamı daha fazla destekleyeceğiyle ilgili tabii bunu söyleyebiliriz. Daha fazla yapmak daha faydalı olabilir. Ama minimum yapılması gereken de tavsiye edilen bu aslında. Haftada 3 mümkünse en azından yürüyüş şeklinde, tempolu bir yürüyüş şeklinde 45 dakika, 1 saat olacak şekilde. Çünkü biliyorsunuz yağ yakımı genelde 20 dakikadan sonra yavaş yavaş metabolizma hızlanıyor. Bir yarım saat içerisinde başlamakta. Çok kısa tutmak bu yürüyüşleri ya da bu egzersizleri çok kısa tutmak çok fazla katkı sağlamıyor. Onun için en azından yarım saati geçmeli, mümkünse 45 dakika, 1 saat kadar bunu devam ettirmeliyiz. Böylelikle daha fazla faydasını görebiliriz bu yaptığımız egzersizlerin. Tabii bunun yanında tekrar vurgulamak lazım bunu. Sigarasız bir yaşamı tercih etmek, sigara dumanından uzak kalmak da çok önemli. Yine kolesterol seviyemizi dengede tutabilmek için. Tek başına direkt olarak zararlı görünmese de, ilk başta masum görünse de ve vücudumuzda da doğal olarak var olan bir madde olduğunu bilsek bile ne gibi büyük ciddi rahatsızlıklara yol açabileceğini öğrendikten sonra umarım kolesterol üzerinde daha bilinçli, daha dikkatli oluruz. Kolesterolümüzü düşürme yönünde ya da dengede tutma yönünde daha bilinçli hareket etmemizi umuyorum, diliyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.